Selamun aleyküm. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün ne yapıyoruz? Hep beraber çalışıyoruz. Değil mi? Ya bugün kalıplarımızın çivilerini çekeceğiz. Dolguya hazır yapacağız. Allah'ın izniyle hep beraber çivi çekmeye gidelim. Haydi. Nasılsınız, iyi misiniz? Aha. Dayım da geldi.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam dayı, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Nasıl, sökmüş müyüm kalıbı? Bak adam ekmeğiyle beraber geliyor ya. Fırıncı yolda mı yakaladı yoksam seni?
Ha, orada.
Farkındayım. Evet ablalar, biz çalışıyoruz. Çalışmaya devam. Çivi sökmeye de devam. Çaktığımız çivileri geri söküyoruz, görüyorsunuz değil mi? Ya. Niye öyle oluyor dayı? Çakılan çivi niye geri sökülüyor?
Düzlensin diye.
Düzlensin diye. Elinden geldiği kadar ileri atmamız lazım. Şimdi burada kepçe girecek. Dolgu yapacağız.
Tiken koyuvermez ki çiviyi.
He?
Tiken koyuvermez çiviyi diye.
Ha, tiken koyuvermiyor ya.
Ya, kabir tam pelit vardı biliyor musun?
He.
Kesti mi de kabir tahtalığı diye. Allah Allah, lazım olur diye.
He.
Onu da ahırın tavanına çaplayacağız.
Bugün mü çaplayacağız onu?
Ya, çapla.
Getirdin mi eve?
Getirdim ya.
He, iyi.
İyi, iyi. Getirdim mi?
Babası vardı da Tuncay vardı.
He.
Adam mahvolmuş ya.
Ha ya kildir. Cüzdanı kaybetmiş değil mi? Hmm. Ya bunlar niye vermiyor ki arkadaş ya? Ya bizim bu insanlar var ya, yok ya.
Hadi oğlum bakalım. Öyle.
Vallahi. Çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Çivi çekmeye devam. Keresteyi de betonlar öyle bir yapışmış ki. O biçim.
Aslında bir de ıspartalı olsa, bunlar ıspartalı.
Kuruyunca da dökülür bu.
He?
Kuruyunca dökülür.
Dökülmez. Kuruyunca dökülmez.
Bunu hiç tutmazdı. Yanık yavuk vursaydı.
Ya tabii illa yani. Burada öyle şey zamanımız yok. Ya şimdi bu betonu biz elle döktüğümüz için kürekten serpilen harçlar kerestelerin üzerine yapıştı. O yüzden böyle betonlu oldu. Normalde pompayla atmış olsaydık bu eziyet olmayacaktı. Evet değerli ablalarım, bugün ne yapıyoruz? Ciğer yapıyorum. Soğanımı aldım. Ciğerimi aldım. Biberimi aldım. Domatesim de var. Ondan sonra zepseli şöyle soğanlı, biberli, domatesli bir ciğer kavuracağım. Öğlen yemeği çalışıyoruz. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Şimdi hazırlayacağım ama temelde pişireceğiz. Tabii ki burada hazırlığını yapacağım. Her şeyini hazırlayacağım. Yıkayacağım, edeceğim. Doğrayacağım. Temelimizde pişireceğiz. Evet, malzemelerimi hazırladım. Evet. Değerli ablalar, biz ne yapıyoruz? Temelde piknik yapıyoruz. Yemeğimizi yapıyoruz. Çayımızı yapıyoruz. Ne yapalım? Hem çalışıyoruz hem yiyeceğiz.
Dayımız da çalışıyor saatine. O çalışma ben de yemek yapıyorum. Ne yapalım? Bakalım inşaatta yemeğimiz olacak mı? Ben buna bir kapak alayım da geleyim. Az ciğerini de koyayım üzerine. Ya da az kavurayım şöyle, ondan sonra gideyim. Evet. Şimdi az karıştıralım. Şimdi ne yapıyoruz? Ciğerimizi atıyoruz. Evet, bu kendine gelene kadar ben kapağını, tencere kapağı alıp gelmem lazım. Evet, kapağını da getirdim. Oh, mis mis. Şimdi de domatesin üzerine koyacağım.
Kendi halinde bitsin. Değil mi? Evet, çivilerimizi de çektik. Dayı çalışıyor. Gülsüm Hanım'ın dayısı oluyor. Bu arada benim de dayım oluyor. Bakın, çivilerini çektiğimiz tahtalar böyle ayırdık. En sonunda yukarıya alacağız. Şu anda çivi çekmemiz fazla bir şey kalmadı. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Semaverimiz de yanıyor vallahi. Ah, tam bir piknik havası. Havalar da güzel. Güneşli. Vallahi ne güzel. Dayı sen bu sene, geçen sene piknik yapmadın değil mi? Geçen sene piknik yapmadın değil mi sen?
Yaptık, yaptık.
Yaptın mı geçen sene? Aa, iyi o zaman. Evet. Bana aldım, ondan sonra yolumu açtım. Oh, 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 oh. Mis, mis vallahi mis. Vallahi en rahat yemek bu. Pisi. Acıktık. Sabahtan beri çalışıyoruz vallahi. Bakın suyum da kaynıyor. Oh. Mis mis. Bakın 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 kapak nasıl oynuyor bakın. Bakın. Evet, şimdi çayımı demleyeceğim. Manzaraya karşı çay demliyoruz. Dur, dur, akıllı ol. Tamam. Fazla oynama. Fazla oynama, belini ağrıtırsın. Tamam tamam, fazla oynama, belini ağrıyacak. Ben öyle dedikçe o da iştaha geliyor. Oynadıkça oynayası geliyor bakın. Heh. Şimdi suyumuzu çekeyim ben buna.
Odunu da atayım. Yansı. Yansı. Odun bol. Su da bol. Evet, tavama da bakayım. Oh be. Oh, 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 oh. Mis, mis vallahi mis. Yemek yapabiliyor muyum acaba? Yorumlarda bekleyeceğim cevaplarınızı. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Evet dayı.
Söyle.
Yemek saati geldi.
İyi.
Aç ayı oynamaz derler, değil mi?
Öyle derler bazı.
Evet. Buradan bir diyeceğin var mı? Bir şey diyeceğin var mı?
Diyeceğimiz sağlık. Hep arkadaşlara selam.
Aleykümselam.
Ha.
Evet, dayımızın da selamı var sizlere. Diyor ki, yeğenime diyor, destek verin diyor. Bak ev yapıyor burada diyor. Kamera arkası konuşamıyor. Dili tutuluyor. Onu da ben dile getirdim şimdi. Evet değerli ablalarım, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, bizimle kalın. Biz yemeğimizi yiyeceğiz. Allah'a ısmarladık diyoruz. 2023 inşallah hayırlı uğurlu gelir. Hepimize birlikte.